Selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugünkü konuğumuz yeşil kurbağa, bir diğer adıyla limon sarısı ağaç kurbağası. Aslında yüksek ihtimalle hepinizin özellikle yaz aylarında gittiğiniz piknik alanları veya sulak alanlarda sesini duyduğunuz ancak bir türlü kendisini bulamadığınız birileridir kendisi. Aslında sesin kaynağı birkaç metre, hatta 5-6 metre uzaklıkta bile olabilir. Çünkü erkeklerin boğazlarının altında bulunan koyu renkli dış ses kesesi öterken yaklaşık kurbağa kadar büyüyor. Ve bunun sonucunda da sesi en yüksek çıkan kurbağa türüdür. Yani kurbağa türü olmuştur. Sırtı genellikle yeşil olur, şekil A'da görüldüğü gibi, ancak sarımsı, zaten tahmin ettiğim kadarıyla limon sarısı ağaç kurbağası denmesinin sebebi de budur. Ancak dediğim gibi sarımsı, kahverengimsi, siyahımsı ve hatta çok bulunmuyor ama mavimsi renklerde bile olabilir. Şöyle bu arkadaş birazcık küstü ama şöyle yerleştirelim. Şimdi uyku moduna geçti aslında. Birazcık, evet. Dediğim gibi mavimsi bile olabiliyorlar. Karnı ise karın rengi kremsi beyaz renkte oluyor. 3 aylık bir kışlama süresi var ancak Mart ayı ile birlikte uyanıyorlar. Renk olarak şunu da ekleyeyim bu arada. Bu tür ortama göre renk değiştirebiliyorlar ancak tabii ki de renk değiştirme süresi bu kalemun kadar hızlı değil, yani şu şekilde yaklaşık olarak 2-3 hafta falan bulundukları yerin o renk olması gerekiyor. Atıyorum yeşil bir yerdeyse, kahverengi bir kurbağa ise eğer 2-3 hafta sonra ancak yeşil renge dönebiliyor. O yönden hızlı değiller yani. Sadece üreme mevsimi suda görebilirsiniz. Zaten aslında şu sıralar üreme mevsimi. Ben de bunu sulak bir arazide buldum. Yani su olan yerlerde, gölet, özellikle gölet gibi yerlerde çok rahat sesini duyabilirsiniz. Gececil bir türdür kendisi. Sabahları aynen bu şekilde yapraklara ya da ağaçlarda ya da otların arasında uyurlar. Şöyle.
Evet, dediğim gibi gececil bir tür, yani geceleri aktif oluyor. Sabahları da bu şekilde yapraklarda uyuyorlar. Şu anda yoğun ışık altında olduğu için birazcık uyku zamanına geçti. Ancak dediğim gibi geceleri aktif oluyor. Şimdi hemen videoyu bitirip geri yerine koyacağım ve yarın da salacağım. Ve yarın bir şeyle birlikte salacağım. Onu da videonun sonunda göstereceğim. Şimdi bu arkadaşlar küçük böceklerle besleniyor. Küçük özellikle sinekler, sivrisinekler ve işte örümceklerle beslenirler. Orman açıklıkları, makilikler, özellikle şeyler, su kanalları. Şimdi birazcık rahatsız oldu tabii ki video çektiğim için. Dediğim gibi makiliklerde, çalılıklarda rahatlıkla bulabilirsiniz. Şubat ayından Kasım ayına kadar da bulabiliyorsunuz. Dediğim gibi videonun başında dediğim gibi 3 aylık bir kışlama süresi vardır. Çok tatlı bir tür gerçekten. Özellikle şu duruş falan, yani böyle uyurlarken aynen bu şekilde, yani ön ayaklarını içe doğru katlıyorlar ve bu şekilde uyuyorlar. Çok tatlı <laughs> görünüyor bence. Ve hatta bazen bu şekilde ters çevirdiğimde böyle eliyle kalp yapıyormuş gibi görünüyor. Böyle daha çok bir şey oluyorum. Evet, uzak mesafe atlayabiliyor bu arkadaş. Sağ olsun, bayağı tecrübe ettim. Gerçekten ağaç kurbağaları özellikle çok uzak mesafeye atlıyor. Yani bugüne kadar 1-2 tür, 2-3 tür kurbağa gözlemledim. Onlar sadece kısa mesafe atlıyor. Ancak bu arkadaş bayağı işte bir yarım metre falan rahat atlıyordur yani. Şimdi dediğim gibi uzak mesafe atlayabiliyorlar. Her ağaç kurbağasında olduğu gibi. Şimdi yakın inceleme videosunu sağa sola bir yere koydum zaten. Her ağaç kurbağasında olduğu gibi ayaklarının uçlarında, parmaklarının uçlarında diskler oluyor. Yapış yapış böyle vantuz gibi. Onlar da rahatlıkla ağaçlara ya da dediğim gibi her ortama rahatlıkla yapışmalarını sağlıyor. Efendim ülkemizde iki tür ağaç kurbağası var. Birisi yeşil kurbağa, diğeri de ağaç kurbağası diye geçiyor. Ancak ikisi de Hylidae ailesine ait. Diğer türe çok benziyor ancak yanal şeritlerdeki kasık çıkıntısı bu türde bulunmuyor. Tabii ki ben bu şekilde türü ayırt etmedim. Ben sesten dolayı ayırt ettim. Tabii o yüzden hani yanlış olabilir ama %95 şu an bu arkadaş yeşil ağaç kurbağası.
Bu senelerde satışı falan oldu pet shoplarda. Yani evcil olarak beslenebilen bir tür. Ancak tabii ki de önermiyorum. Yani özellikle zaten doğada olduğu için bazı arkadaşlar doğadan toplayıp işte küçük küçük teraryumlarda beslemeye çalışıyor. Yapmayın, önermiyorum. Yani doğada kalması daha güzel oluyor. Evet, Güneydoğu ve Akdeniz'de ülkemizde doğal olarak yayılış gösteriyor. Dünyada ise Orta Doğu genelde. Orta Doğu ve Batı Asya diyebiliyorum. Oralarda yayılış gösteriyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Ha, bu arada size yumurtaları gösterecektim. Hemen onu da göstereyim. Yumurtalar burada bu şekilde yapış yapış, gayet böyle iğrenç <laughs> değişik bir yapısı var. Evet, tekrar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.